Şu güzel bayram günü Erzurum'da olmak, belki bir gezintiye çıkmak vardı. Mimar Sinan'la başlardık. Önce Lala Paşa'ya giderdik. Oradan da buram buram Selçuklu tarihiyle Ulu Cami'ye. Sonra tabyaları gezerdik. Kahraman şehitlere yerinde dua ederdik. Oradan ver elini Saat Kulesi ya da güzel Erzurum Kalesi. Belki sonra Yakutiye Medresesi. Oradan da bir Fatiha için Abdurrahman Gazi Türbesi. Erzurum'un mis gibi havasında ne güzel olurdu şimdi gezmesi. Akşama doğru Çifte Minareli Medrese'yi ışıklarıyla görür, geziyi bitirirdik. Ama siz gezmek zorunda kalmayın diye biz bu videoyu çektik. Çünkü sağlık en önemli şey. Bir sene daha beklesin üç kümbetler. Zaten neredeyse 1000 senedir yerli yerindeler.